Horoz var.
Neredeymiş oğlum kümes?
Tavuk var.
Tavukların yumurtalarına mı bakacağız?
Aha.
Bak burada da bir tane köpekçik var. Nerede?
Isırmaz mı?
Orası mıymış kümes?
Hoş.
Orada ne var?
Tavuk var. Nasıl yapacağız?
Aa, yatmış ama orada kaldırılmaz şimdi o tavuk. Orada bakalım ne yapıyor? Bakalım.
Hoş. Hoş.
Yumurta yapıyor Emre. Hayır. Gel.
Dur tamam saklayalım kalsın.
Gelin bakalım. Hayır, hayır, hayır. Tavuklara saldırmaz. Gel buradaki ineklere bakalım.
Nasıl?
Gel möylere bakalım Ezgi. Ezgi. Ne var kızım orada? Hı?
Ya baba. İnek, inek, inek.
Ezgi. Neler varmış Ezgi orada?
Baba alırsam almamaya gidersem kaçar mı?
Ama bak ısırırsa seni tavuk orada.
Tamam dur bakıyorum.
Ezgi. Ezgi. Gel bakalım. Möylere bakalım mı? Orada da bir tane horoz var değil mi Emre?
Tamam dur birlikte.
Evet. Horoz var. Bir tane daha horoz var. İki tane horoz var orada Emre.
Dur dur. Şimdi o.
Nereye kovalama? Ezgi. Bak gördün mü kaçtı, nereye çıktı gördün mü Emre?
Oha ben de oraya çıktım.
Kovalanmaz oğlum. Bak biri de buradan çıktı.
Unuttum ben.
Ezgi. Ezgi. Neler var kızım burada? Möler var mı?
Ne?
Möler var mı babacığım? Ezgi. Uçma. Uçsun mu Ezgi?
Unuttum.
Uçsun. Yavaş uçacaksın ama. Bak. Eyvah. Eyvah koşuyor, kovalıyor Ezgi. Tavuğu kovaladı, gördün mü horoz? Kovaladı mı kızım? Bak burada da bir tane siyah köpekçik varmış. Gel Ezgi, sevelim mi bunu? Gel bakalım. Şşt, küçük ne yapıyorsun? İyi misin? Ezgi oynayacak, oyun istiyor bu. Oyun istiyor bu.
Sevirsem bir şey yok.
Yok seversen bir şey olmaz, sevebilirsin. Evet. Gel bakalım.
Kucağıma alayım mı?
Kucağına alma ya şimdi, belki istemez. Öyle sev Emre öyle.
Ben ne yapıyorum?
Evet.
Ben?
Hı, sen de sev kızım, gel. Sen de sev Ezgi, gel.
Koklayacağım.
Gel bakalım, ismi neymiş bunun? Emre.
Bilmiyorum.
İsmi neymiş?
Evet.
Yok bir şey yapmaz, ısırmaz. Bak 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 bak. Oynamaya geliyor Ezgi. Oynamaya geliyor seninle. Sen sevdin mi kızım köpeği? Hı? Sevdin mi Ezgi köpeği sen kızım? Sevdin mi? Oo. Hav hav değil mi? Bak oyun oynuyorlar Ezgi. Oyun oynuyor onlar da. Evet. Sevdin mi kızım sen köpeği?
Dedim.
Sevdin. Nereye geldik biz Ezgi?
Ya.
Buraya geldik <laughs> evet.
Dedet.
Evet. Emre. Emre nereye gittin?
Baba buradayım.
Gel bakalım buraya.
Dur alacağım bir tane yumurta.
Ne alacaksın? Ama oğlum oradan kaldırılmaz hayvan. Bak burada tavuk yatmış oraya.
Dur.
Kalkmaz oradan. Hayır yapma. Bırak, rahat bırak hayvan. Bırak, rahat bırak.
Babi şurada bir tane yuva var.
Nerede yuva var? Gel bakalım.
Şurada.
Oraya da bakalım.
Şurada.
Tam samanların içine yapmış değil mi? Oğlum tavuk. Evet, şuradan bakıyoruz. Emre bir tane daha yuva var burada.
Nerede?
Ama içinde yumurta yok. Biz bekleyelim Emre birazdan. Tavuk kalkınca yumurtayı o zaman alırız, olur mu? Tamam mı? Buraya bir bakar mısınız? Gençler.
Ya hayır, dur deneyeceğim dur.
Ne yapacaksın? Ama olmaz.
Şunları.
Yapmayın öyle. Ezgi.
Baba şunlar tavuğa atsam bir şey olur.
Ezgi. Ezgi. Oo.
Tavuğa atacaksam bir şey olur mu?
Ne yapıyor köpekler Ezgi? <laughs> Öyle mi yapıyorlar?
Evet. Aç kuşlar.
Ezgi bana bir el sallar mısın?
Bye bye.
Bye bye.